Müthiş bir oteldi. Bu gece konakladık ama daha fazla da konaklanabilirdi. Burası Hotom Sport Hotel. Gerçekten sporcuların olduğu bir otel. Bu şekilde çok fazla bisikletli var. Parkurlar var. Görebildiğiniz kadar şöyle alabildiğince bütün yeşilin içinde parkurlar var. Varmış yani, ben <laughs> görmedim. Eşim yürüdü. Bisikletini sırtına alan bu otele geliyor gerçekten. Ne güzeller ya. Evet, bisikletçileri görüyorsunuz. Çok büyük bir otel değil. Ama gayet ihtiyaca hitap eden bir yerde. Zaten şurada da bisiklet park yeri diye kocaman bir bisiklet alanı var. Gent'teyiz dostlar. Belçika'ya geçtik. Daha önce Belçika'ya gelmiştik. Brüksel merkez ve Bruges'e gitmiştik ama Gent'te inememiştik. Çok fazla öneri vardı aslında ama bebek arabamız vardı ve çok yorulmuştuk. Onun için trenden inip tekrar binmek bizim için zor olacaktı. Gent'e atlamıştık ve o zamandan beri aklımda kalmıştı. Gent'e yakın yarım saat mesafede bir yerde otel bulduk ve orada konaklamamız için yer ayarladık. Bir gece orada olacağız. Ve yarım saat mesafede de tekrar Gent'e geldik. Arabamızı Saint Michel Köprüsü'nün dibindeki bir otoparka park ettik. Ve hemen de tam Saint Michel Köprüsü'nün üzerindeyim ben. Gördüğünüz gibi bunu şimdi yandan da çekeceğim size. Ay huzur doldu ya insan içi gerçekten. Paris'ten sonra da gerçekten bir Huzur doldu nedense. Hani Paris kalabalığı beni yordu. Evet, bizimkiler aşağı inmişti. Kocamı hemen tek tabanca görünce gençler fotoğraf istediler. Ben ne yaparım peki? Ben hemen inerim. O gençlerden bizi de fotoğraf çekin diye isterim. Ve Gent kahramanı. Gent'e de geldik sonunda. Ben diyorum ki Paris'ten sonra bir huzur dolmadı mı?
Evet, daha iyi oldu ya.
Kesinlikle şu sakinlik, yani Paris'te Sen Nehri'nin yanına bile yaklaşmak istemedik. Kokudan, kalabalıktan. Çok güzel. Gecesi çok güzelmiş.
Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Çok güzel seçenekler var. Ama işte biz çocuklarla gelince birazcık onların istediklerine doğru yöneliyoruz. Çok yaşa oğlum. Şu an saat 9. 10'a kadar havanın aydınlık olduğunu biliyoruz bu dönemde Avrupa'da. Yani çok rahat, böyle ay işte akşam oldu gezemeyiz vesaire diye düşünmeyin. Çıkın gelin. <laughs> Geceyi burada geçirmek çok güzel olacak diye düşünüyorum. Gent'te kaybolmak biraz imkansız. Zaten her yer bu ana merkeze çıkıyor. Her yerde aynı manzaralı evler var. Aynı kurabiye gibi evler var. Hepsinden faydalanabilirsiniz. Ne demekse faydalanmak sanki. Buralar böyle yeme içme sokakları diyeyim. Buralar böyle restoranların olduğu bir sokak, bir cadde. Herkese hitap eden bir yemek restoranı var bence. Fast food'undan. Ya ışık her şey gerçekten. Işıklandırma ne kadar güzel. Evet, evler zaten çok güzeldi, binalar. Ama bu binaları ışıklandırmazsanız akşam hiç yani. Bizim ülkemizde de çok güzel binalar var. Safranbolu evleri gibi evler birçok şehirde, birçok ilçede var. Ama maalesef bakımı çok iyi değil. Onun için bunlar bana niye yanaştı ben de anlamadım. Arkamdaki Hintliler birden bana yanaştılar. Sonra gittiler. Belki de eşimi gördüler. Neyse, bizim ülkemizde de var hani birçok aslında böyle güzel evler. Ama ne bakımı iyi yapılmış, ne ışıklandırması iyi yapılmış. Orada bir amcamız akordiyonuyla oturdu bir masaya. Konser veriyor.
Şu gördüğümüz yapı Aziz Nikolas Kilisesi. Çocuklarla zaten çok fazla kiliseye girmeyi sevmiyoruz. Biraz fazla gürültülü olduğumuz için. Hani onun için şu an açık olup olmaması bizim için çok önemli değil. Arkada zaten Gent gezilecek yerler diye yazdığımızda ilk çıkan yapı Çan Kulesi. Gerçekten çok ihtişamlı. Çok güzel. Ya ışıklandırması nefis yani. Bence Gent'in esprisi o. Işıklandırması nefis. Hani Brüksel'de de var bu evler, bu binalar. Özkaya ailesi Gent sokaklarında. Karnımızı doyurduk. Enerjimizi aldık. Bot turu biz yapmayacağız. Zaten geç kaldık. Ama sizin için çekiyorum. Böyle 50 dakikası bu fiyatlandırma şeklinde. Avrupa'daki hemen hemen her nehirli şehirde zaten var böyle bot turu. Vaktiniz olursa bence yine keyifli olur diye düşünüyorum. Bir Strasbourg gibi, bir Amsterdam gibi keyifli olur. Allah'ım, insan nereye çekeceğini şaşırıyor ya. Hayır, tam adı belli yapılar var ama hepsi güzel. Hepsi güzel. Hepsi çok güzel ışıklandırılmış. Hepsi eski, hepsi gotik tarzı. Çok keyifli bir şehir.
Karşıdaki heykelli yer çok güzel ya.
Ya burada oturacaksın saatlerce işte. Gent'in bir diğer simgesel yapısı Gravensteen Kalesi. İsmini kesin yanlış telaffuz ettim ama artık idare edin. Yapacak bir şey yok. Diller karıştı çünkü. Her gün bir başka ülkede olunca.
Kalenin dibinde bir taş olmaya gidiyoruz gibi iğrenç bir espri yaparak Gent videomuzu sonlandıracağım birazdan. Artık çocuklar üşüdü çünkü. Bize kalsa tabii ki şöyle nehir kenarında bir içecekle akşamı devam ettiririz ama işte çocuklu gezmenin de bir dezavantajı bu oluyor. Gent gezimizin sonuna geldik. Aziz Bavon Katedrali'ne gitmeyeceğiz. Çocuklar çok üşüdü. Ben sizin için yine de fotoğraflarını koyacağım YouTube videosunun sonuna. Veya koymuş oluyorumdur. Hani vaktiniz varsa oraya da gidersiniz. Zaten katedrallerin içine giremedik. Erken saatlerde gelirseniz muhtemelen içine de girersiniz. Eminim dışı kadar içleri de güzeldir. Gerçekten Çan Kulesi, Saat Kulesi, Kalesi hepsi çok güzeldi. Gent bizi büyüledi. Gent'in şöyle bir detayı var. Gent'te o kadar çok Türk var ki aslında Türk'ten ziyade Emirdağlı var. Bunun nedeni de hani yıllar önce iş bulmaya hani Almanya'ya çok fazla giden olmuş. O sırada Gent'e de gelenler olmuş. Emirdağ'ın bir köyünden Gent'e bir göç olmuş bir aile. Sonra burada bakmış iş imkanı var. Dönmüş demiş ki Emirdağlılara, ya gelin hani beraber gidelim. İkna etmeye çalışmış. Bu tabii birkaç yıl sürmüş. Herkes peşine takılıp gelmemiş. Almanya kadar meşhur olmadığı için burası. Ama buradaki güzelliği görünce de vazgeçememiş ve sonra o köyhanesinden 10, 20, 30 derken 100-200'lerce aile buraya göç etmiş. Öyle ki o kadar çok Emirdağlı varmış ki burada. Hani şu bazı duyumlar alırız ya, Avrupa'da işte Türkiye'nin başkentine Ankara sananlar, sanmayanlar gibi. İşte onlardan birisi burası. Gentliler Türkiye'nin başkentini Emirdağ sanıyormuş. Hatta Emirdağ'ı daha doğrusu Emirdağ'ı ülke, Türkiye'yi buranın başkenti sanıyormuş. Yani nitekim o ki Gent'te çok fazla Emirdağlı varmış. Biz henüz rastlamadık. Gezimiz de sona erdi, gidiyoruz ama bu da bir bilgi olsun işte yani. Atın cebe.
Çocuklar ileride burada yaşamayı düşünebilirsiniz bakın. Burası çok güzel bir yer.
Allah'ım, insan nereye çekeceğini şaşırıyor ya. Hayır, tam adı belli yapılar var ama hepsi güzel. İşte az önce geldiğimiz yer gecesi bu şekilde. Şurada da iki tane donan çocuk. <laughs> Dondular. Saint Michel Köprüsü'nün üzerindeki görüntüsü. O inşaat aleti çok kötü görünüyor gerçekten orada ama neyse, idare edin artık.